Merhaba arkadaşlar, soru çözümü yapalım. 12. sorumuza bakıyoruz. Orta kuşakta her mevsimi yağışlı, kış mevsimi soğuk, okyanusal iklim özelliği görülen bölgelerde dönemlik olarak yaprağını döken ağaçlar geniş yayılım alanına sahiptir. Aşağıdaki verilen ağaçlardan hangisi bu bölgede bulunan ağaç türlerinden biri değildir diyor. Kış mevsimi olacak, soğuk olacak, yaprağını döken ağaçlar diyor. Kış mevsimi diyor. Gürgen, Karadeniz, dişbudak, kestane, kayın. Bunlar Karadeniz bölgesinde genellikle. Dişbudak bir bozkır bitki örtüsünde yetişen şey. Kızılçam dediğimiz zaman Kızılçam neredeydi? Akdeniz bölgesinde. Cevabımız Kızılçam. İkinci soruya geçelim. Aşağıdaki iklim bölgelerinden hangisinde ladin, göknar, sarıçam, karaçam gibi iğne yapraklı ağaçlara rastlanır? Ladin bildiğiniz gibi Karadeniz bölgesinin klimaks bitki örtüsüydü. Karadeniz'de bulunan iklim neydi? Ekvatoral değil, savan değil, Karadeniz, Akdeniz değil, muson değil. Muson yaz yağışı bırakıyordu. Cevabımız sert karasal.